Evet, 80'li 90'lı yıllarda hep böyle enflasyon canavarı derlerdi.
90'larda öyle söylerdik.
Ama bu canavar nedense hep çiftçinin girdisinde canavar, çiftçinin harcamasında canavar, enflasyonda, kirada, kira %60, enflasyon 47, çiftçinin girdileri denildiğine göre %37-40 civarında. Öbür taraftan bakıyorsunuz çiftçinin buğdayına %12. Canavar bir anda kuzu oluyor. Arpasına %5. Bakıyorsunuz yılbaşında Ocak ayında 11,5 liralık fiyat, 13,5 lira, 13,5 liralık fiyattı Ocak ayında. Mayıs ayında bunu 14,65 yaptılar. Ama bana gelen bir çiftçinin elimde müstahsil makbuzları var. 2024 yılında en fazla 2 tonda sütü var bakın. 13 liradan süt satmış. Hani nerede 14,65? Yani var mı? Şimdi enflasyon hakikaten çiftçinin ürününe gelince kuzuya kesiliyor. %5 arpa, %12 buğday, %8,5 çiğ süt. Ama girdilere bakıyorsunuz canavar. O zaman enflasyon canavarı oluyor işte.